Geçen hafta sizin cevapladığınız bir soru vardı. Onunla alakalı. Yeğenim çocuğunda kafasından özürlü alınması lazım dediler. Ama çocuk sapasağlam doğdu. Şimdi 3 yaşında çok zeki demiş. Ben yatılı işte çalışıyorum. Kıbleyi bilmiyorum. Kendimce güneşin doğuş tarafına seccadeyi serip namaz kılıyorum. Caiz mi demiş.
Öyle olmaz. Kıbleyi aramak farzdır. Kıble tayini namazın dışındaki şartlardan biridir. Dışındaki şartlardan biri olmasa namaz olmaz. Öyle hesap, onu pusula bulacak. Pusulayla gidecek, şey edecek. Ya civardaki camiye, imama, müezzine soracak. Camilerin kıble şeyin, minarenin kapısı da zaten görünüyor kıbleye doğru. Yani bunu illa tespit edip kendisi o civarda bilenlerden teyit alacak ya da pusula alacak. Ona göre Mekke'yi ayarlayıp bulacak. Öyle doğuya seriyorum, kılıyorum diye namaz olmaz. Yani Türkiye'de tabii kıble doğunun soluna kalır.
Düğünde takılan... Evet, buyurun.
Solunu doğuya aldın mı kıble o güzergahtır ama bu lalet tayin bir hesaptır. Kıble cihetidir bu. O bulunduğun evdeki, dükkandaki kıble özel aranmalı. Özel aranması lazımdır. O demin de sorulan tabii bak çocuk sağlam çıktı diyor. İşte kaç tane soru var o hususta? Yani sakat doğacak deri şu bu. Sadece annenin zehirlenmesi ve ölümü kesin bir tehlike olarak önde duruyorsa Müslüman doktorlar, Allah ahirete inanan imanlı doktorlar da kesin söz birliğiyle birkaç kıyas yapılıp söz birliğiyle anne kesin ölür gibi bir sebepler alemindeyiz. Eceli bilmeyiz ama bu sebep olarak böyle görüyorlarsa annenin kurtarılması esas olduğu için o zaman aldırılır. Yoksa çocuk 7 ay yaşar, 6 ay yaşar, özürlü doğar, şöyle bilmem efendim deli olur. Hiç bunlarla beraber çocuğun aldırılmasına müsaade yoktur.